AKP rejimini en iyi anlatan karakterlerden biri Metro Turizm'in sahibi Galip Öztürk olabilir. Galip Öztürk Gürcistan'da tutukluyken İstanbul'da bir vakıf kurmuş. Vakıf mahkeme kararıyla tescillenmiş. Toplam 22 çocuğu olan Öztürk'ün 7 kızı ve oğlu ile Gürcistan'daki muhasebe müdürü Raul Kakatse'nin kurucusu olduğu vakıf ihtiyaç sahiplerine eğitim, sağlık gibi konularda hayır için yardım yapacakmış. Bunun için kurulmuş. Ama Öztürk'ün geçmişine bakınca akla hayır yerine sanki para aklama operasyonları geliyor. Galip Öztürk Gürcistan'da sahte belge üretmek ve kara para aklamaktan tutuklandı. Dairesindeki aramada 7,2 kilogram kokain bulundu. İsmi Türkiye'deyken de uyuşturucu şaibeleriyle birlikte anılmıştı. 2012'de zorla senet imzalamaktan cezaevine girmişti. Ama AKP cephesinde nedense bir türlü prestij kaybetmedi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la aralarından su sızmadı. Jandarma Genel Komutanı Arif Çetin, Galip Öztürk'le sık sık evde, ofiste, makamda buluşacak kadar samimiydi. Türkiye'den kaçmadan hemen önce bile cinayetten yargılandığı davanın dosyası Yargıtay'dayken jandarma komutanıyla canciğerdi. Firariyken AKP'liler onun için Gürcistan'a gitti. Dönemin Cumhurbaşkanı başdanışmanlarından eski basketbolcu Hidayet Türkoğlu da onu 2019'da Gürcistan'da ziyaret etmişti. Binali Yıldırım da o kaçakken Ekrem İmamoğlu'na kaybettiği İstanbul seçiminde Metro Turizm'de seçim çalışması yapmıştı. Yani en tepeden bürokrasiye, yargıdan TSK'ya Galip Öztürk sevgisi bitmek bilmedi. Öztürk'ün cinayetten sahteciliğe, kara para aklamaktan uyuşturucuya bir dizi suçu var. Öte yandan hakkında çok daha ilginç bilgilere ulaştık. Şu anda Arjantin'de tutuklu olan Serkan Kurtuluş'la Gürcistan'da yaptığı şirket ortaklığı halen sürüyor. Ama başka ortaklıkları da var. Tam burada Serkan Kurtuluş'u anımsatalım. Onu tanımak için İzmir FETÖ borsası Binali Yıldırım, Nükhet Hotar ile yargı ve emniyetteki karanlığa birlikte bakmak lazım. Bu noktada karşımıza Kurtuluş soyadlı bir başka kişi daha çıkar. Sadece isim benzerliği. AKP İzmir eski İl Başkan Yardımcısı Ahmet Kurtuluş. Evinde kafasına sıkılan 9 kurşunla öldürüldü. İzmir'de FETÖ borsası çarkının önemli dişlilerindendi. Ama daha az kazanç elde etti ve kurban olarak seçildi. Cezaevindeydi. Manisalı bir iş insanının oğlunun öldürülmesi dosyasında da adı geçiyordu. Yani suçları çok ağırdı.
Ahmet Kurtuluş 2018'de cezaevindeyken konuşacağım, tüm suç bana ait değil dedi. Bir hafta sonra hapishaneye Ankara'dan ziyaretçiler geldi, ağır abiler. Tahliye olacağını söylediler. Aynen dedikleri gibi oldu. Ev hapsine çıkarıldı ve hemen sonra öldürüldü. İnfaz ekibini kurma görevi de işte Gürcistan'da Galip Öztürk'le ortak olan bu Serkan Kurtuluş'a verilmişti. Aslında ölen ve öldürülen iki farklı Kurtuluş borsa işinde ortaktı. Olaylar İzmir'den Suriye Türkmen Dağı'na kadar uzanıyordu. Bayırbucak Türkmenlerine yardım kılıfında iş insanlarından milyonlar toplanmıştı. İzmir'de sistem iki yönlüydü. Haraç kesme ve mala çökme. Serkan Kurtuluş bu faaliyetlerde çok uzmanlaşmıştı. Büyük bir pazar vardı. Başarıları sonucu kendisine İzmir'de imtiyazlar verildi. Resim inanılmaz büyüktü. Emniyet, yargı, bürokrasi aynı çarktaydı. Ankara ile düzenli kontaklar vardı. Olay çığırından çıkınca yargıya intikal etti. Dosyada dönemin İzmir İstihbarat Şube Müdürü Kudret Dikmen vardı. Her iki Kurtuluş'a da iş insanları listesi, adres ve konumlarını veriyordu. İzmir Cumhuriyet Savcısı Okan Batu da aynı çarktaydı. Önemli isimlerden biri ise MİT Bölge Müdürü Gürbüz Yüksel'di. Gizlilik kararı olan soruşturmalar hala sürüyor. Dokunulmuyor. Sistem içerisinde olduğu iddia edilen önemli isimlerden biri de dönemin AKP İzmir Milletvekili ve AKP Genel Başkan Yardımcısı Nükhet Hotar'dı. Şimdi İzmir 9 Eylül Üniversitesi'nde rektör. Hotar'ın Binali Yıldırım ile de ilişkileri hala çok iyi. Zaten hep iyi olmuştu. Bir yanda İzmir'de FETÖ borsasını kuranlar, bir yanda çarkın kilit ismi Serkan Kurtuluş. Diğer yanda ise AKP'nin suçlu olsa bile asla yüz çevirmediği karakteri Galip Öztürk. İşte bu ortaklığın belgesi. Türkiye'de özellikle darbeden sonra işler ızıvanadan çıktı. AKP daha da kirli bir sistem kurdu. Mala çökme operasyonlarına silah ve uyuşturucu pazarı eklendi. Çark ortaya çıkınca kimileri tasfiye edildi. Ahmet Kurtuluş infaz edildi. Serkan Kurtuluş konuşmak istiyor. Türkiye onu bu nedenle Arjantin'den almak için çok uğraşıyor. Konuşmayanlar hala koruma altında. Galip Öztürk. Rejimin ana karakterlerinden ve partnerlerinden biri. Onun Türkiye'ye gelip gelmemesinin hiçbir önemi yok. Şimdi iki soru. Serkan Kurtuluş ve Galip Öztürk arasındaki ortaklıkta para nereden geliyordu, nasıl aklandı?
FETÖ borsası, uyuşturucu şaibeleri, cihat ve silah işleri bir fikir veriyor. Öztürk Türkiye'ye gelemiyor ama Türkiye'de kurduğu bir vakıf var artık. En kısa zamanda vakfı Erdoğan, AKP bürokratları ve özellikle Nükhet Hotar ya da Binali Yıldırım'ın da ziyaret etmeleri gerekiyor.